Evet sevgili dostlar, burası Rize'nin eski meydanı. Tüm partilerin geldiğinde miting yaptığı alan bu Rize meydanı. Yani meydana ismini veren ise bu Rize Camii, Şeyh Camii denilen bu yer. Evet, meydanı görüyorsunuz. Meydanda Sultan Recep Tayyip Erdoğan'ın resmi burada. Rize ne kadar Cumhurbaşkanı, Başbakan dahi çıkarmış olmasına rağmen sanayi bakımından Rize'de herhangi bir yatırımı hiçbirinin bulunmamaktadır. Rize sadece hastaneleri, evet, burası da Rize Parkı. Buraya geldiğinizde de mutlaka şehir merkezindedir. Bir çay pasta yemeden gitmemenizi tavsiye ediyoruz. Evet, burası Rize'nin Beyoğlu İstiklal Caddesi diyebiliriz. Rize'nin ana merkezlerinden burası, Rize'nin ana merkezlerindendir. Yani eski Rize ana merkezi bu bölgedir. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, şu anda neredeyiz? Rize'nin simgesi olan Rize Çay Ziraat Bahçesi. Mutlaka Rize'ye gelen misafirlerin buraya gelip burada güzel bir çay içmeden Rize'de gittikleri takdirde Rize'ye gelmemiş sayılmaktadır. Burada Rize'nin sembolik mimari yapılarını göstereceğiz ve Rize'yi kuş bakışı da sizlere göstereceğiz. Şimdi çay bahçesini sizlerle birlikte gezelim. Oldu mu? Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, Rize'ye geldiğiniz zaman mutlaka Rize'nin simgelerinden daha önce programda çektiğimiz Serender minyatür olarak buraya Findikli Belediye Başkanı Sayın Adnan Ozbalan tarafından yapılarak Rize'ye sunulmuştur. Buraya geldiğinizde Rize'nin köylerinde bir zamanlar Gıdaların ve erzakların saklandığı seren burada mimari minyatür olarak baktığınızda gayet güzel bir şekilde sergileniyor. Buraya geldiğinizde mutlaka buna da bakmanızı tavsiye ediyoruz. Evet, etraf. Evet sevgili dostlar, Rize'ye geldiğinizde mutlaka yapmanız bir işte var. Rize'de otantik çay bahçesinde böyle serendere çekip Rize'ye şöyle karşı yakaya baktığınız zaman, evet kameraman arkadaşımız gösterdiği gibi karşı tarafa bakarak Rize'nin yeşilini, doğasını, denizini, şehrini izleyerek Rize'nin çay içerek tadını da çıkartabilirsiniz. Özellikle bu dönemlerde kış olduğundan dolayı pek yeşilin olmadı, ancak yaz aylarında cıvıl cıvıl kuş seslerinin ottuğu bu yerde hayatın tadını güzel bir şekilde çıkartabilirsiniz. Burayı sizlere biraz daha tanıtacak olursak Rize Ziraat Bahçesi'nde böyle otantik bahçeler mevcuttur. Az sonra yukarılara da çıkacağız. Oraları da sizlere göstereceğiz. Sevgili arkadaşlar, sevgili seyirciler, Rize'ye geldiğinizde Rize denince akla ne geliyor? Rize çayın başkenti. Türkiye'de üretilen çayın %85'i Rize'de üretilmektedir. Rize Ziraat Bahçesi'ne geldiğiniz zaman köylere çıkıp çayları görmenize hiç gerek kalmıyor. Burada Rize Ziraat Bahçesi'nde bu şekil çaylar yapılarak Rize'de ne şekil çay yetiştirildi ve büyükten küçüğe ne şekil gitti, şurada gördüğünüz örnekteki gibi çay fidanları bu şekil dikildikten sonra bu şekilde büyütülerek toplanma haline geliyor. 5 yılda toplanacak hale gelen çay bahçeleri bu şekil bakım yapıldıktan sonra büyütülüyor. Rize'ye geldiğinizde mutlaka sıcak çay içerken böyle çay nereden toplanıyor ve nereden masamıza geliyor diye bu çaya baktığınız zaman gayet iyi bir şekilde anlayacaksınız.